Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin yatırım fonlarına yansımaları programına hepiniz hoş geldiniz. Programımıza seçim nedeniyle kısacık bir ara vermiştik. Bu hafta tekrar başlıyoruz. Ee, konuğum, e, sponsorlu yayınımızın konuğu Yapı Kredi Portföy, e, Yapı Kredi Portföy, Sabit Getirili Menkul Kıymetler, Özel Portföy Yönetimi ve Stratejik Alokasyon Genel Müdür Yardımcısı Güçlü Bey bizimle beraber. E, hep, merhabalar, merhaba, hoş geldiniz Güçlü Bey.
Merhaba.
E, ve e, hisse senedi kıymetli madenler ve girişim sermayesi yatırım fonları Genel Müdür Yardımcısı Okan Bey de e, bize bugün görüşlerini aktaracak. Hoş geldiniz Okan Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, seçimleri nihayet geride bıraktık. Biz de onu konuşuyorduk tam da. Ee, ve yani seçim belirsizliğinden kurtulduk ama bundan sonrasında e, tabii gözümüz e, kabine e, nasıl olacak? E, özellikle de ekonomi yönetimi piyasalar açısından çok çok önemli. Burada geleneksel e, ekonomi politikalarına dönüş olacak mı? E, bütün piyasaların merak ettiği bu. Aslında bir böyle temkinli iyimserlik de vardı bu hafta piyasalarda. Borsa İstanbul'da özellikle hem işlem hacminde bir artış gördük hem de beş bini e, zorladığını görüyoruz. E, biz bu yayını tabii bir Haziran tarihinde çekiyoruz ama onu hemen söyleyelim izleyicilerimize. Siz de iki Haziran Cuma günü izleyeceksiniz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ben öncelikle bir böyle genel değerlendirme rica edeceğim. E, Güçlü Bey, seçim sonrasında piyasalarımızla ilgili sizin genel değerlendirmeniz nedir? Ee, özellikle de tabii ekonomi yönetimine bağlı olarak değişeceğini de biliyoruz e, birçok şeyin. E, burada ben sözü size bırakayım.
Ee, sizin de belirttiğiniz gibi e, seçim belirsizliğinin ortadan kalkmasıyla birlikte e, piyasaların e, hareketlendiğini ve bazı e, varlık sınıflarının da e, pozitif fiyatlamalar içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. E, bunda e, en önemli etken e, ekonomi yönetiminin değişimine dair e, piyasada ve e, diğer medyada e, ortaya çıkan e, isimler. E, dolayısıyla bunun pozitif beklentisiyle e, bir miktar e, önden alımlar yapıldığını gözlemliyoruz. E, özellikle Eurobond piyasasında ve hisse senedi piyasasında e, bunun etkilerini gözlemlemekteyiz. Aslında e, bu saydığım iki piyasada da e, Türkiye açısından bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, bunun e, ekonomi politikalarının ve yönetiminin netleşmesiyle birlikte e, Türkiye açısından, Türkiye'nin e, yabancı yatırımcılar açısından bir cazibe merkezi olacağını e, öngörmekteyiz. E, biliyorsunuz e, Rusya'nın uzun zamandır e, Yaptırımlara tabi tutulması, e, Çin'in e, ekonomisinin e, yavaşlama e, e, emareleri göstermesi, e, yine ba- diğer başka e, gelişmekte olan ülkelerdeki diğer sorunlar aslında Türkiye'yi bu anlamda e, doğru bir e, ekonomi politikası setiyle ve yönetimiyle bir anda e, cazibe merkezi haline getirecektir ve ciddi bir giriş e, gö- görebiliriz diye düşünüyorum yurt dışından. E, dolayısıyla e, hepimiz gerçekten merakla e, hafta sonu açıklanması beklenen e, kabineyi e, bekliyoruz.
Okan Bey, sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki e, yani Güçlü'nün de belirttiği gibi e, seçim öncesi ya da o süreç sonraki ikinci tur da dahil olmak üzere aslına bakarsanız piyasalar çok volatil ve biraz da kafası karışık bir seyir izledi. Buradaki en önemli unsur tabii ki mevcut ekonomik modelin e, nasıl ilerleyeceği ya da bu modelin değişip değişmeyeceği konusunda. Bunun tabii iki e, tarafı vardı. Birincisi eğer iktidarın ya da hükümetin ya da Cumhurbaşkanının değişmesiyle beraber nasıl bir e, durum ortaya çıkacak. Bu biraz daha hani şimdilik eğer e, el değiştirseydi nispeten daha belli bir e, sonucu vardı bu durumun. E, mevcut iktidarda kafada şöyle bir problem var. Model bu model bu şekilde olduğu gibi devam edecek mi? E, ya da bir değişiklik olacak mı? Çünkü piyasaların her iki durumda da vereceği tepki e, her varlık sınıfı bazında bile çok farklılıklar gösterecek sonuçlar ortaya çıkartacak. E, dolayısıyla en büyük aslında belirsizlik ya da ortadan kalkıp kalkmayacağı bu hafta sonu biraz bir nebze belli olacak diye düşünebiliriz. Şu anda piyasalardaki hareketi, özellikle yurt içi piyasalardaki hareketi biraz daha buradaki bunu e, gelişmelere istinaden herkesin biraz pozisyon almasıyla ilgili olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü e, bir e, noktada e, mevcut modelin e, devam etmesinin sonuçları farklı olacaktır. Hem kur açısından ve dolayısıyla onun e, hem sabit getiri hem hisse senedi piyasalarına etkisi açısından ki bunun hani üç aşağı beş yukarı e, nasıl seyredeceğini de geçmiş döneme bakarak görebiliriz aslında piyasalar açısından. Bu sürdürülebilir olduğunu düşünerek söylüyorum bunu. Ama diğer taraftan e, artık bu model değişecekse ki piyasada e, genel değişmesi gerektiği ya da öyle bir inanç daha çok hakim. E, bunun da piyasalara etkisi tabii ki çok farklı olacaktır. Şimdi biraz kısaca ondan bahsedecek olursak kabine o yüzden çok önem taşıyor. E, o isimlerin biraz daha hangi hangi modelde ya da bundan sonraki Türkiye'nin ekonomik e, modelinin ne olacağı konusunda bir fikir vermesi açısından o isimler çok önemli. Yoksa aslında isimden ziyade asıl önemli olan model.
Ama bu insanlar ya da piyasa buradan tabii ki bir e, ipucu almaya çalışıyor. E, dolayısıyla bu e, Güçlü'nün de belirttiği gibi buradaki e, kabine ve dolayısıyla sonrasında tabii ki yapacakları çok önemli. E, ama e, her ihtimalde de e, piyasaların e, buna nasıl e, reaksiyon vereceğini şu anda kestirmek hala zor. Çünkü e, keskin bir geçiş olması her ihtimalde bence zor görünüyor. Yani biz bir modelde değişiklik olduğunu gör, göreceksek bile bunu biraz daha hani kademeli, yavaş yavaş piyasaların da biraz daha içine sindirerek olması gerektiğini ve öyle öyle olacağını yorumluyoruz. Çünkü aksi takdirde e, bir anda e, bayağıdır bir sürülen bu modeli e, bırakıp diğer farklı bir normalleşme diyelim, e, geçiş çok da kolay olmayacak bir unsur. Bunların da piyasaların üzerinde farklı etkileri olacaktır.
Evet. Peki. Evet.
Bunlardan da isterseniz hani ayrıca e, bahsedebiliriz ama e, biraz daha detaya girelim mi?
Buyurun. Buyurun.
E, şimdi özellikle hisse senedi tarafında bahsedecek olursak tabii ki e, bunun sürdürülebilir bir modele geçiş tarafında olması orta uzun vadede etkileri daha pozitif olacağını düşünüyorum ben. E, en azından daha e, rasyonel ve e, bir piyasa tepkisi göreceğiz atılan adımlarla beraber. E, ama tabii ki e, dediğim gibi bunun e, şu anki modelin bir geçişinin de acı bir reçetesi olacağı da bir gerçek. E, biz öyle düşünüyoruz. E, bu dolayısıyla burada hani bunun kademeli olarak yapılıp piyasalarında biraz daha buna süreç içinde uyumlanması söz konusu. E, orta uzun vadeli e, etkilerinin pozitif olacağını düşünüyorum ben yurt içi piyasalarda. Biraz e, ben faiz tarafına girmeyeyim, ona ayrıca Güçlü bahseder. Ama özellikle hisse senedi tarafında yurt içinde e, belki bir ilk başta bir pozitif bir e, buna bir reaksiyon olacaktır. Sonra biraz daha tabii ki piyasalar e, gerçekten somut atılan adımları e, kabine tam belli olduktan sonra görmek, duymak isteyecektir. Biraz daha bir bekleme, durma e, bir e, süreci geçireceğiz bence orada. E, ve sonrasında da e, bu uygulamayla beraber piyasalar tam anlamıyla hani buna e, yönünü belli e, edecek diye düşünüyorum ben.
Evet, ben e, tabii siz dediniz faiz tarafını, sabit getirili tarafı Güçlü Bey'e e, bırakalım. E, ben orada aslında hani şunu da merak ediyorum. E, şimdi sekiz buçuk bizim e, politika faizimiz. E, en son e, arttırılmadı, sabit bırakıldı. E, ama işte dönüp e, bankalara baktığımız zaman özellikle hemen seçimin arkasından yüzde kırklara varan faiz oranları duyuyoruz, mevduat faiz oranları. E, K K M e, rekorlar kuruyor, kırıyor. yüz yirmi milyar dolardı yanlış hatırlamıyorsam toplam büyüklük. Yani buranın e, gidişatını nasıl görüyorsunuz Güçlü Bey? Yani ekonomi yönetiminin geleneksel politikalara geçişiyle beraber buralarda biraz daha normalleşmeler görebilir miyiz?
E, şu anda hani sizin söylediğiniz gibi yüzde sekiz buçuk olan politika faizi aslında ekonominin e, geneline baktığımız zaman herhangi bir e, gösterge ya da herhangi bir e, ekonomik aktiviteyi etkileyen bir faiz değil. Zaten biliyorsunuz bu e, şey tarafından da, yönetim tarafından da hani Merkez Bankası e, politika faizinin bir gösterge e, olmaktan çıkarılacağı söylenmişti. E, şu anda baktığımız zaman e, farklı farklı e, faiz oranları e, görmekteyiz. Yani bundan çok daha farklı faiz oranları görmekteyiz. Sizin saydığınız gibi e, mevduat olsun, krediler olsun, e, yine e, tahvil bono faizleri olsun. E, aslında e, oldukça e, bu politika faizinden ve onun e, ima ettiği e, şeyden, e, ekonomik e, ortamdan farklı şeyler görüyoruz. E, yapılacak değişiklik bu tarafta e, dolayısıyla hani bence bir anda Türkiye ekonomisinin genelinde e, bir e, olumsuzluk yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, mevcut oranların ilk etapta çok fazla değişmeyeceğini ben düşünüyorum. E, bunlar ancak e, ekonomi politikalarıyla belli yollar kat edildikten sonra e, biz e, faizlerde geri geliş, e, mevduat faizlerinde de kredi faizlerinde de geri geliş bekleyebiliriz. Ama bunun için biraz e, zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, K K M konusunda Okan'ın da söylediği gibi orada biliyorsunuz e, hane halkının dövize yönelimini e, engellemek ya da e, o döviz e, talebini farklı bir şekilde ikame etmek için e, oluşturulmuş bir araçtı. E, bunun da e, biraz zamana yayılarak ben e, çözüleceğini düşünüyorum. E, onun için de biraz önce bahsettiğim gibi bir takım e, adımların atılması ve e, yumuşak bir geçişin planlanması gerekiyor. E, bu da nereden baksanız e, en azından bir e, altı aylık bir süreci gerektirir diye düşünüyorum. E, dolayısıyla oradaki e, ben e, tutardan e, açıkçası çok endişe etmememiz de gerektiğini düşünüyorum. E, sonuç olarak bir bütün olarak baktığımız zaman bu e, hane halkının aslında herhangi bir e, sıkışıklığa, yani kurdaki bir sıçramaya yahut da bir e, ekonomik durgunluğa aslında kendisini e, koruyarak girdiğini gösteriyor bir yandan da. Dolayısıyla hani e, ekonomide yapılacak bir değişikliğin e, model olarak ya da yönetimsel olarak e, o tarafta bir sıkıntı yaratmayacağını e, düşünüyorum. E, bir de biliyorsunuz aslında bizim e, hane halklarımızın ve şirketlerimizin e, şu anda e, döviz anlamda e, uzun pozisyonda olduğunu e, bir gelen verilerden aslında e, gö- görüyoruz. Dolayısıyla bu da e, önümüzdeki dönemde herhangi bir şekilde e, piyasanın bir e, sıkıntı yaşamadan çalışması durumunda, yani eskisi gibi hem alım hem satımın çok rahat bir şekilde e, yapıldığı bir durumda e, artık yavaş yavaş dövizde e, satımların da e, geldiğini e, gözlemleyebileceğimizi gösteriyor. Ama bunların hepsi dediğim gibi uygulanacak politikalar, atılacak adımlar, e, genel güvenin e, tesis edilmesiyle birlikte hani beş altı ay içerisinde e, yaşayabileceğimiz şeyler. E, dolayısıyla benim genel olarak beklentilerim bu şekilde faiz piyasası ile ilgili.
Evet. Biz tabii şu, e, uzunca bir zamandır dünya piyasalarından da biraz kopmuş vaziyetteyiz. Hep kendi içimizdeki dinamiklerle hareket ediyoruz ama tabii hep dışarıyı da izliyoruz. E, şimdi e, son F E D faiz toplantısının arkasından yayınlanan metinde e, ek sıkılaştırma ifadesinin çıkartılmış olması hepimizi mutlu etmişti. Ha, demiştik yani bundan sonra F E D faiz artırımına gitmeyecek. İşte altında yükselişler gördük, gümüşte yükselişler gördük. E, fakat sonra böyle e, işler gene tersine dönmeye başladı. Son birkaç haftadır e, özellikle işsiz e, iş gücü piyasasının hareketlenmesiyle beraber, yani orada mesela dün e, gelen açık e, e, iş imkanları, şirketlerin sunduğu açık iş imkanlarının beklentilerin üzerinde gelmesi, işsizlik oranının çok düşmemesi, bunların hepsi e, aslında e, yine acaba ekonomi sıcak mı e, izlenimi uyandırdı piyasada ve e, piyasada Haziran ayında yapılacak olan F E D toplantısında e, gene bir yirmi beş baz puanlık e, faiz arttırımına gidilebilir e, fiyatlaması olmaya başladı izlediğimiz kadarıyla. Ben sizin bu konudaki görüşünüzü merak ediyorum. Yani hem Haziran'ı sorayım hem Temmuz'u sorayım. E, gene F E D faiz artırımına gider mi? Eğer öyle olursa bundan altın ve hisse senedi e, piyasaları nasıl etkilenir?
Yani bildiğiniz gibi özellikle son dönemde bu borç tavanı e, bayağı piyasaları meşgul etti. E, borç tavanının e, tabii en son iki bin on birde böyle bir e, sıkıntı yaşamıştı Amerika ve arkasından da e, not indirimine kadar varan ciddi bir e, sorun ve diğer piyasalara da yansıyan bir çalkalanma yaşamıştık. Şimdi o tabii o zamanki hafızalarda tazelenince e, buradaki bu borç tavanı sorunu da biraz açıkçası e, gündeme oturdu ve bu bütün e, işte altınından e, Amerikan e, faiz piyasasına kadar ve yine hisse senetleri piyasasına kadar her yerde etkisini gösterdi. Şu an itibariyle onu e, aşmış görünüyoruz. E, dolayısıyla önümüzde e, sizin de belirttiğiniz gibi e, F E D toplantısı var. E, her ne kadar piyasa bunu yüzde yetmişlere varan bir şekilde Haziran'da e, faiz arttırımına gidileceğini fiyatlasa da e, önümüzde hala bir e, resesyon e, belirsizliği var Amerikan e, ekonomisi adına. E, dolayısıyla e, iki bin yirmi dört Kasım'ında da seçimlerin olacağını tekrar hatırlarsak e, biz açıkçası e, Fed'in Bu ayı da e, pas geçerek e, yine izleyeceğini gelişmelerin ve e, ona göre hareket edeceğini düşünüyoruz. E, dolayısıyla e, bu yönde çok bir e, piyasayı bozacak bir e, hareket içinde olmayacaklarını düşünüyoruz.
Okan Bey, size de
Evet, güç bıraktığı yerden ben de devam edeyim. Dediği gibi yani sonuçta zaten o aşılması bekleniyordu borç tabanı. Yani o bir sürpriz olmadı. Piyasalarda biraz kendini buna hazırladı zaten öncesinde. Özellikle hisse senedi piyasası. Ama çok büyük bir sürpriz değil, zaten beklenilendi. Yalnız işte sizin de belirttiğiniz gibi bu Haziran'daki e, hani beklenti biraz bize şu aşamada çok e, olur gibi gelmiyor faiz arttırımı beklentisi Fed açısından söylüyorum. E, biraz daha resesyon sanki e, şu aşamada ön plana çıktı gibi. E, bundan sonraki süreçte özellikle ikinci altı ayda. Tamam, datalar biraz daha iyileşme var ama e, Fed bence biraz daha bekli bir, birkaç data daha görmek isteyecektir. Özellikle Temmuz ayı o yüzden önemli. E, şu aşamada Haziran sanki pas geçilip Temmuz'a bir e, belki orada bile düşük olma ihtimali yüksek e, arttırımın ama e, bir orayı bekleyeceğini düşünüyoruz şu aşamada. Bunun da piyasalara tabii şöyle bir etkisi olacaktır. Aslında ikinci yarı yıl için biz resesyonun daha artık hani e, bu e, özellikle ikinci, üçüncü çeyrek gibi e, resesyon beklentilerinin de bir nebze artık e, aşılıp hani biraz daha piyasaların olumlu seyretmesini bekliyorduk ama özellikle Çin'in de son dönemde pek iyi gitmemesi biraz buradaki kaygıları Amerika tarafında da arttırmaya başladı. E, dolayısıyla hani biraz daha Fed'in resesyon odaklı belki bundan sonra hareket edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu, bu da ne demek? Faizlerde biraz daha hani e, şey e, temkinli davranacaktır özellikle faiz arttırımı konusunda. E, bunun biraz daha e, rate'lere Amerikan on yıllıklarında özellikle belki biraz bir geri çekilme görebiliriz önümüzdeki süreçte bununla beraber. Altında bu pozitif etkileme olasılığı yüksek yine dediğimiz gibi. Hisse senedinde de ilk başlarda biraz volatilite e, görülecek gibi e, duruyor şu aşamada. E, yani dolayısıyla hani biraz daha bu e, buna buna paralel belki e, yatırım aracı seçmek ya da fon seçmek biraz daha e, dikkatli davranmak gerekebilir özellikle yurt dışı tarafı için. Çünkü özel biliyoruz özellikle de yurt içi yatırımcı kendini döviz ya da dolar bazında hedge etmek için de bu enstrümanları tercih ediyor. Burada biraz daha seçici olmakta bu dönemde fayda var gibi.
Evet, ben bunu açmayı isterim aslında ama ondan önce şunu söyleyeceğim. Ee, biz aslında birkaç aydır sizinle yaptığımız programlarımızda yabancı hisse senedi ve altın üzerinde duruyorduk. Ee, sizin hani gene senenin sonuna kadar diyelim buradaki görüşünüz değişti mi? Önce hani bunu sorayım. Sonrasında da seçici olmaktan neyi kastediyorsunuz? Nasıl bir seçim yapalım?
Okey. Tabii ki aslında değişmedi tam anlamıyla. Ee, belki biraz daha e, zaman e, kazanmaya çalışıyor şu anda piyasalar daha net görmek için. Hiçbir zaman tam net göremeyeceğiz ama yani dolayısıyla biz hani hisse senedini özellikle ikinci, üçüncü çeyrekten itibaren e, daha pozitif olacağını düşünüyorduk. Bu konuda bir değişikliğimiz yok açıkçası. E, ama e, biraz daha bu hani e, resesyonun belki ötelenebileceği, biraz daha uzun sürebileceği bu kaygıların geçmesini düşün, düşünürsek belki biraz daha altın ve hisse senedine bir hani e, hisse senedi pozisyonlarını biraz daha döviz olarak söylüyorum bunu, E, hedge etmekte altınla fayda olabilir gibi ve dolayısıyla biraz daha belki Amerikan on yıllıklarına da pozitif anlamda rate'lerin aşağı geleceğini düşünürsek belki biraz daha portföylerde e, biraz daha hani e, rate de faiz de koymakta fayda var gibi. Hani işin içine bir, bir sepet şu aşamada sanki daha mantıklı gibi geliyor. En azından önümüzdeki birkaç ay için söyleyebilirim bunu.
Orada ben de şöyle bir ekleme yapmak istiyorum.
Tabii.
E, bu konuştuğumuz piyasalar aslında e, uzun zamandır e, short pozisyon dediğimiz, yani e, açığa satış e, pozisyonlarının oldukça e, yüksek e, olduğu piyasalar. Yani hem altında hem e, hisse senetlerinde e, çok ciddi e, short tarafta pozisyonlanma var. Dolayısıyla da aslında e, sene başından beri gördüğümüz bu e, Nasdaq endeksinde çok ağırlığı olan e, büyük teknoloji şirketleri önderliğinde bir e, yükseliş var. Bir türlü o beklenen, o pozisyonların beklediği satışta gelmiyor. Dolayısıyla aslında belki e, önümüzdeki e, birkaç e, hafta içerisinde e, o pozisyonların yavaş yavaş hani artık e, burası e, beklediğimiz gelmeyecek, olmayacak şeklinde e, terse dönmesiyle birlikte belki o e, şeye doğru, e, yaza doğru hafif bir e, geri çekilme o, o zaman görebiliriz e, diye düşünüyorum. O yüzden Okan'ın bahsettiği e, altın ve yabancı hisse senedini beraber e, taşıyarak bir e, şeyli gitmek, e, temkinli gitmek daha doğru olacaktır.
Evet. Peki burada e, ön plana çıkacak olan fonlar hangileri olur?
Ee, şimdi ilk baş tabii altın ve hisse senedinde özellikle belirtecek olursak zaten bizim altın fonumuz var biliyorsunuz. Ee, Y K T fonumuz. Bu yüzde yüz altın e, kıstaslı bir fon ve yüzde yüz de yine dolayısıyla e, döviz aseti de taşımış oluyor. E, kendi içinde ufak e, pozisyonlar olabilir. E, piyasanın kısa süreli hareketlerine istinaden ama genel anlamda e, neredeyse yüzde yüze yakın altın pozisyonu taşıyor. Dolayısıyla bu fonu öneririz. Aynı zamanda da bizim iki tane e, hisse senedi fonumuz var. E, son derece e, performansları önceden beri izleyebileceğiniz hani track record'u da olan fonlar bunlar. Bir tanesi teknoloji şirketleri fonu. Belki Y A Y, e, Y A Y kodu olan fonumuz. Bu fon e, biraz daha agresif bir fon. Çünkü teknoloji ve Nasdaq ağırlıklı bir fon. E, bunun yanına ben e, bir de bizim e, fon sepeti, yani e, yurt dışı borsalar fon sepeti fonumuz Y T D e, kodu olan fonumuzu da koymayı öneririm. Biraz daha reel sektöre yönelik bir fon. E, daha temettü ağırlıklı, temettü veren şirketlere yatırım yapan bir fon. Onun da performansını ve geçmiş getirilerini görebilir e, yatırımcılarımız. Bu iki fonu bence e, bir hani yurt dışı hisse senedi fonu olarak bence ikisini beraber düşünmekte fayda var. E, ve yanına da dediğim gibi Y K T fonunu, altın fonunu koyabilirler. Bir de belki Güçlü bahsetmek ister o rate tarafı için bir fonumuz daha var. O hani bahsettiğimiz özellikle faiz tarafı için önerebileceğimiz.
Evet.
Evet, aslında hani e, en başta belirttiğimiz gibi tabii bizim e, bu hafta sonu resmin de ortaya çıkmasıyla ve arkasından alacak adımlarla birlikte hani e, bizim te-, Türk Eurobondlarının da e, oldukça olumlu olabileceği bir e, dönem olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla e, Y B E fonumuz başta olmak üzere e, Eurobond fonlarımızın e, önerebiliriz. E, böyle bir olumlu sen-, yani olumlu bir resmin ortaya çıkması durumunda. E, bu Türk Eurobondlarının yanına yine e, eğer e, Amerikan hazine kağıtlarından da oluşan bir portföy e, koymak isterse yatırımcılarımız da e, Kalamış fonumuz var. E, bu serbest fon niteliğinde e, bir fon. E, burada da hem Türk Eurobondlarına hem de Amerikan e, hazine kağıtlarına yatırım yapıyoruz. E, aslına bakarsanız bütün e, bunların hepsine ulaşabileceğimiz yine bizim e, oldukça ön plana çıkardığımız sepet fonlarımız var. E, bir, iki ve üç numaralı sepet fonlarımız. Bunlar e, biraz ufak tefek ayrışmalarla birlikte e, bu saydığımız e, varlık sınıflarının hepsine e, hem de e, piyasadaki zamanlamaya da dikkat ederek e, yatırım yapan fonlar. E, tek bir e, çatı altında bütün varlık sınıflarına ulaşma imkanı veriyorlar. Bunları da önerebilirim.
Evet. Bu, e, özür dilerim. E, bu döviz fonunuz, e, serbest e, fon niteliğindeki döviz fon, e, geçen e, bir foncu yayınımıza Ümit Bey de konuk olmuştu. O zaman bahsettiği fon mu acaba temettü ödeyen, yani kar payı ödeyen ya da işte faiz ödemeleri yapan nakit olarak o fonunuz mudur, Kalamış fonunuz?
Hayır, e, o da e, farklı bir fon, Nişantaşı fonu.
Aa, sesim kapalı.
O bizde Nişantaşı fonu. E, oradaki strateji biraz daha farklı.
Evet.
Aslında bizim e, bu şey olarak e, yatırımcılara yeni bir e, soluk vermesini düşündüğümüz fonlar bunlar. Kar payı ödeyen fonlarımız. E, buradaki amacımız tamamen e, Eurobond'dan elde edilen e, faizin, kupon faizini yatırımcıya olduğu gibi e, dağıtmak üzerine kurulu bir stratejimiz var. E, buradaki amacımız hani e, altı ayda bir bir nakit akışı yarata, yaratabilecek şekilde e, bir e, fona sahip olması yatırımcılarımızın. E, bu sayede e, hani e, tamamen fona yatırıp fon bozup fon almak yerine e, dolar faizini, yani Eurobond'un ödediği e, dolar faizini yatırımcımıza e, ulaştırmayı e, hedefliyoruz. E, şu an için e, bizim Yapı Kredi Bankası dışından alınacak olduğu takdirde e, M K K sistemi bir geliştirme yapıyor. Şu an için e, kuponlar T L olarak veriliyor e, Yapı Kredi Bankası dışından alınınca, ama M K K bu e, düzeltmeyi yapınca da e, artık orada da e, dolar olarak kuponları e, ya da kar payını alabilecek yatırımcılar. E, yine benzeri hisse senedi tarafında yine bir temettü ödeyen fonumuz var. E, orada da yüksek e, temettü verimi olan hisse senetlerini e, taşıyan bir fonumuz bu. O da altı ayda bir bu e, elde ettiği temettüyü olduğu gibi e, yatırımcısına dağıtıyor. E, bu da Kilyos e, serbest fonumuz. E, aslında bizim genel e, tavsiyemiz örneğin e, bir fon yatırımcısı olup e, bir yandan da e, nakit akışı e, almak isteyen yatırımcılar açısından bu iki fonu bir sepet halinde e, portföylerinde bulundurmaları şeklinde. E, böylece hani mevcut pozisyonlarını bozmadan sanki bir temettü hissesi e, yatırımcısı gibi ya da bir Eurobond yatırımcısı gibi e, altı ayda bir, hatta onların e, kendi aralarında üç ayda bire dönüyor şeyleri, e, nakit akışları. E, bu sayede bu, e, bu zaman dilimlerinde nakit e, akışını da sağlayarak bir yandan da e, bir gelir elde etmeleri.
Evet. E, Okan Bey, siz de bir şey ekleyecektiniz galiba.
Evet, hep şimdi yabancı para cinsinden e, e, varlıklara hep değindik ya da fonlara.
Ben lafımı.
Biraz ben e, sonuna şeyi de eklemek istiyorum. Yurt içi hisse senediyle ilgili biraz daha spesifik beklentimizdeki süreçte en önemlisi e, bu geçişle beraber eğer böyle bir modelde bir değişiklik olacaksa bunun nasıl, hangi adımlarla atılacağı ya da işte e, bir kademeli olup olmayacağı, reçetesinin ya da faturasının nelere e, dokunacağı şeklinde piyasanın bir e, merakı var. E, şimdi enflasyon hala yüksek olarak sey- seyrediyor. Belki hani kurdaki e, politikaya istinaden bunun e, belki önüm, bu yılda, ikinci yarı yılda da yüksek olarak belki bundan sonra seyredeceği beklentisi de var. E, dediğim gibi bunların hepsi önümüzdeki süre, süreçte belli olacak. Ama bu sefer hisse senetlerinin geçtiğimiz e, yıldan bir farkı, bir rakibi var belirgin. O da faiz. Bunun tabii yüzde kırklara varan özellikle T L faizleri ciddi bir alternatif tabii ki riskli enstrümanlar açısından. Dolayısıyla borsa e, ve hisse senedi piyasası açısından faizin seyri de önemli. Biz burada e, kabine sonrası, daha doğrusu e, kabinenin açıkla, açıklanmasının ardından özellikle ekonomi e, yönetiminin e, alacağı e, kararlar ve açıklayacağı adımlarla beraber piyasaya e, bir güven e, sağlayabileceğini ve bunun da daha orta uzun vadede yine enflasyona da bir alternatif olarak Hisse senetlerinin özellikle doğru seçilmiş sektörlerde ve fonlarda bir e, iyi bir e, getiri sağlayabileceğini düşünüyoruz. E, özellikle de bunu hani bu ayı bu dönem belki volatil geçirsek bile sonrasındaki süreçte bir alternatif getiri olarak yurt içi hisse senetleri de e, düşünülebilir.
Portföylerde.
Burada da fon olarak söyleyeceği, fon olarak e, yatırımcılarımıza önerebileceğimiz e, biraz daha özellikle e, Koç İştirak Fonu biraz daha finansal kesimden uzak, daha reel sektöre ve ihracat yapan şirketlerden oluştuğu için hem e, şey e, e, dolar bazlı getiri açısından da kazanç açısından da önerilebilir. Koç İştirak Fonu yani Y A S fonunu önerebiliriz. E, belki biraz daha sonrasında e, daha önümüzü gördükten sonra da daha klasik anlamdaki hani endeks fonlara ve hisse senedi yoğun fonlara da yönelme olabilir.
Evet, portföylerde çeşitlendirme amacıyla bunları da e, bulundurmakta fayda var.
Evet.
Evet. Hı hı. Çok çok teşekkür ediyorum Okan Bey, Güçlü Bey. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere e, sevgili izleyicilerimiz. Bir sonraki yayınımızda hepinize güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.